AutoCAD iki bin on dokuz setimize hoş geldiniz. AutoCAD öğretim setimiz sıfırdan başlayıp son aşamaya kadar anlatan setimizdir. kırk beş saatlik dolu bir öğretim setiyle yine karşınızdayız. AutoCAD iki bin on dokuz eski AutoCAD'lerle karşılaştırmak gerekirse AutoCAD iki bin on dokuzda devrim niteliğinde özellikler ve kolaylıklar eklenmiştir. iki boyut, üç boyut, render ve animasyon konuları tüm detayları ile anlatılmaktadır. AutoCAD programı nasıl download edilir, nasıl kurulur ile başlanıyor. Arayüz ile devam ediliyor. İki boyutlu tüm temel komutların öğretimi uygulamalarla birlikte öğretiliyor. Mekanik proje, mimari proje, mühendislik projesi, elektrik projesi sırasıyla anlatılmaktadır. Bloklama, ölçülendirme, pafta çizimi, kesit almak, üç görünüş çıkarmak, yazıcıdan ve plotterdan çıktı almak anlatılıyor.